Efendim satır arasından herkese merhabalar. Bu hafta dünya klasiklerinde önemli bir isim Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar sorusuna binaen yazmış olduğu küçük hikayelerden derlenmiş kitabını ele almaya çalışacağız. Bu arada Tolstoy'un da özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ismine Muhammed ismiyle bir kitabın peyda olmasıyla beraber onun da Müslüman olabilirliğine dair bir takım işaretlerden bahsedenlere bir cevap olmuş olacak. Çünkü konu hiç de bize anlatıldığı gibi olmadığını görüyoruz. Tolstoy özellikle e, Doğu coğrafyasının edebiyatını bize anlatırken gerçekle gerçek olmayan arasında kurulan köprülerde hikayeleştirme çalışmalarında bizim için önemli argümanlar sorar ve belirtir. Böylece Doğu toplumlarındaki edebiyat koşullarının bir beklenti düzeyi oluşturduğunu da biz görüyoruz. Özellikle kitabın başlangıcında İncil'den bazı pasajlar veriyor olması bu kitabın içerisinde daha ziyadesiyle Hristiyan inancının Doğu toplumlarındaki etkisini arttırmaya yönelik bir takım söylem ve söylevlere yer vereceğini izah ediyor. Ancak bu hikayelerin içerisine girdiğimiz zaman tasavvuf dünyasında var olan hikmet ve hakikati arayış sürecinin Doğu toplumlarında Hristiyan dahi olsa daha oturaklı bir geçmişe sahip olduğumuzu görüyoruz. Örneğin kimse bana kötü davranmadı, beni Tanrı cezalandırdı diyen ilk hikayenin gizli kahramanı bir melek bir köye görevli olarak geldikten sonra tabii ki Tanrı her şeye kadirdir. Yine de bir şekilde yiyecek ve barınak bulmalısın, nereye gitmek istiyorsun sorusuna benim için hiç fark etmez diyerek takdire boyun eğen bir varlık tipolojisini çizer. İnsanın Batı dünyasında her şeyi sorgulama aşamasındayken Tolstoy ve benzeri Doğu'nun bu klasiklerinde görmüş olduğunuz kabul mantığındaki bazı unsurlarsa Batı tarafından elbette eleştirilmiştir. Sonunda bunun bir melek çıkıyor olması ve evin diğer üyeleri tarafından farklı bakış açıları bizleri bir sorguya yöneltir. Batı dünyasından bakanlar için söylemek gerekirse. Örneğin parayı masadan aldı ve güvenli bir yere koymaya gitti. Döndüğünde size verilecek yemeğim yok. Dünyadaki tüm çıplak sarhoşları doyuramayız ya diyerek Batı dünyasının bakış açısına bir izahat verdi. Doğu'yu kurnaz olarak nitelendirilenlerin Batı edebiyatında daha ziyade insanı ulvileştirme çabasına karşılık Doğu edebiyatındaki yerel unsurların da dahil olması sanki insanın batıya kayarken daha insancıllaştığına dair bir argüman olarak kullanılabilir.
Biz tekrar doğuda kalalım. Simon, efendim biz hep veriyoruz da neden kimse bize vermiyor? Simon ne diyeceğini bilmiyordu. Sadece hadi konuşmayı keselim dedi ve arkasını dönüp uyudu. Hakikaten Doğu dünyası eğer içinde bu ve buna benzer soru soran insan tipolojisine doğru cevapları yaşam pratiği içerisinde verseydi belki çoğu şeyi anlatabilmemiz bugünkü gençlere daha kolay olabilirdi. Buradan ayrıldıktan sonra eve kadar bile yaşamadı. Arabada öldü. Eve ulaştığımızda uşaklar onu taşımamıza yardım etmeye geldiler ama bir çuval gibi yuvarlandı. Çoktan ölmüştü ve o kadar sertleşmişti ki onu arabadan zorla çıkardık. Hanımım beni buraya gönderdi ve kunduracıya çizmeleri sipariş eden efendinin öldüğünü ve kendilerine bıraktığı derinin artık çizme olmasına gerek kalmadığını ama naaşı için hızla hafif terlikler yapılması gerektiğini söyle. Terlikler hazır olana kadar bekle ve gelirken de onları yanına getir dedi. Bu yüzden buradayım. Bu hikayeyi kimi zaman Batı dünyasından değil Doğu'da Anadolu coğrafyasının tasavvuf anlayışı içerisinde görebilirsiniz. Ama burada bir farklılık var. Tolstoy bu anlayışa sahip olabilecek bir varlığın ancak melek olabileceğini söyleyerek bunun insani bir vasıfla kıyas edilemeyeceğini belirtir. Bu da Doğu'nun Hristiyanlığında en büyük zaaf olarak karşımıza çıkar. Simon çalışanından çok memnundu. Nereden geldiğini bir daha hiç sormadı. Sadece Michel'in gitmesinden korkuyordu. Michel bir melekti ama cezalandırılıp insan olarak gönderilmişti. Tam da bir tasavvuf erbabı olarak hikaye boyunca hareket etmişti. Bu hareketinin karşısında Tanrı git ve kadının ruhunu al ve üç hakikati öğren. İnsanın içinde ne vardır? İnsana ne verilmemiştir? İnsan neyle yaşar? Bunları öğrendikten sonra cennete dönebilirsin demişti. Peki onun cevabı ne olmuş? Ne bulmuş bu üç soruya? Tanrı'nın bana söylediği ilk dersi hatırladım diyor melek. İnsanın içinde ne olduğunu öğren ve ben insanın içinde sevgi olduğunu anlamıştım. Halbuki bunun için bir meleğe değil, hakikaten insanın kendisinin sevgiyle yaratıldığının bilincine ermek esastı. İnsana kendi ihtiyacının ne olduğu bilgisi verilmemişti sorusu doğru değil. Vahiy ilahi o bilginin insanda var olduğu konumuna dair. Dolayısıyla Hristiyanlıkla İslam dünyası bu manada ayrılıp Doğu kültürüne ait olmadığımızı gösteriyor bize. Tüm insanların kendilerine baktıkları için değil, sevgi sayesinde yaşadıklarını öğrendim.
Anneye çocuklarının neye ihtiyaçları olduğu bilgisi verilmemişti. Zengin adam da kendisinin neye ihtiyacı olduğunu bilmiyordu. Hiçbir insan akşam olduğunda bedeni için çizmeye mi yoksa naaşı için terliğe mi ihtiyaç duyacağını bilemez sorusu, tabiri caizse kurumsal manada yanlış soru sorma tekniğinin Hristiyanların doğu kısmına da enjekte edildiğini gösteriyor bizlere. Zira bir anne bir çocuk doğduğu andan itibaren onun neye ihtiyacı olduğunu bilendir. İhtiyaçları kendisi belirlemeye çalışan Hristiyanın doğu tarafı ihtiyacı kabul şartnamesine bağlayan Batı dünyasıyla çok da birbirinden ayrışmadığını Tolstoy'un bu kelamıyla öğrenirken İslam dünyasının ne doğuya ne batıya değil, güneşin doğduğu ve battığı her yere bir hakikati götürdüğünü anlıyoruz. Bir başka hikayeye geçiyor Tolstoy. Bir kralın sorusuna cevap arayan bir yapıda Münzevi'den bahsediyor. Sıradan halk haricinde kimseleri kabul etmezdi. O yüzden kral sıradan kıyafetler giyip Münzevi'nin yaşadığı kavuğa, kovuğa ulaşmadan önce atından indi ve korumasını da arkasında bırakıp onun yanına yalnız başına gitti diyor. Aklımıza bir anda Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hikayesi geliyor elbette ama onun gitmiş olduğu Üftade Hazretleri tabiri caizse hayatı boyunca münzevilik bağlamında insanlardan kopuk değildi. Ama Doğu'nun Hristiyan kültüründe sanki bu insanların toplumdan kopuk olduğu ifade edilmiştir. Belki de kimi zaman kendi topraklarımızda gördüğümüz bir takım benzerlikler onlardan kopya edilmiştir. Münzevi'yi tek başınıza görmeye gittiğinizi biliyordum ve sizi dönüş yolunda öldürmeye kararlıydım kararına karşılık kral düşmanıyla bu kadar çabuk barış imzalamış olmaktan ve bir dost kazanmaktan memnundu beyanıyla Hristiyan dünyasının dostlukla düşmanlık arasındaki ince çizgisi hakkında bize ciddi bir haber ve bilgi verir. Unutma, tek bir önemli zaman vardır, o da şu an. En önemli şu andır çünkü üzerinde gücümüzü kullanabileceğimiz tek andır cevabı yine Doğu'nun, özellikle Rus edebiyatının insan figürü üzerindeki büyük hatasını beyan eder. Geçmişini kabul etmez, bu yüzden geleceğe bir şey iddia edemez. Bu yüzden tövbe edemeyenin yarını yoktur diyen İslam hakikati hepsinden üstünlüğünü gösterir. Efendim, Surat'ın kahve dükkanında Tanrı'nın varlığına inanmayı bırakmış, bunu duyan Şah'ın onu İran'dan kovmasıyla bir kahve dükkanında karşılaşan insanların söyleminin anlatıldığı bir hikaye var. Bu hikaye oldukça önemli çünkü Tolstoy bu hikayede hiçbir dine mensup olmayıp Konfüçyüs'ün her şeyi kucaklayan, tırnak içinde Konfüçyüs da böyle değil ama Tolstoy'un bu ibareye bağlı olduğunu anlıyoruz. Çünkü burada da dinleri eleştiriyor Tolstoy. Diyor ki, Başka bir kurtuluş olamayacağından kurtulmak isteyenleri Roma Katolik Kilisesi'ne davet eder. İtalyan adamın konuşması da bu şekilde sona erdi. Orada olan Protestan bir vaizin rengi attı ve Katolik misyonere dönerek "Kurtuluşun kendi dinine ait olduğunu nasıl söylersin? Sadece Tanrı'ya İncil'in buyurduğu gibi hizmet edenlerdir kurtuluşa erecek olanlar" der. Surat Vergi Dairesi'nde devlet memuru olan bir Türk, Hristiyanların ikisine de küçümseyen bir ifadeyle baktı. Katolik inancınız boşa dedi. Çünkü o inanç bin iki yüz yıl önce Muhammed'e olan gerçek inançla hükümsüz kıldı, kılındı. Bunun üzerine Ali'nin mezhebinden olan İranlı ilahiyatçı cevap vermek istedi. Ancak o ana kadar farklı inançlardan olan tüm yabancılar ve oradaki inananlar arasında büyük bir tartışma başlamıştı. Her biri tartışıp bağırışıyordu. Sadece Konfüçyüs'ün öğrencisi olan bir Çinli kahve dükkanının köşesinde sessizce oturup tartışmaya dahil olmuyordu ve sonunda şunu dedi. Efendiler, bana öyle geliyor ki insanları inanç konusunda birbirleriyle hemfikir olmaktan alıkoyan şey aslında kibir. Eğer beni dinlemek isterseniz sizlere bunu bir örnekle açıklayayım diyor ve anlatıyor. Sonunda da şunu söylüyor. Ne olduğunu anlayabilmek için çok uzun süre çabalamış ve sürekli güneşe bakmıştı ama bunun sonucunda güneşin parlaklığından gözleri zarar görmüş ve kör olmuştu. Konfüçyüs devam ediyor. Güneşin tam olarak, Konfüçyüs'ün talebesi devam ediyor. Güneşin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum dedi köle. Bu benim işim değil ama ışığın ne olduğunu biliyorum. İşte bir gece lambası yaptım. Köle Hindistan cevizi kabuğunu alıp benim güneşim bu demiş. Sonra inanç konusuna gelince dedi Konfüçyüs'ün öğrencisi Çinli adam. İnsanlar arasında fikir ayrılıklarına ve hatalara neden olan şey kibirdir. Tıpkı güneş konusunda olduğu gibi. Tanrı konusunda da durum budur. Herkes Tanrı'nın kendisine ait olmasını ya da en azından kendi toprağına has bir Tanrı olmasını ister. Her ulus Tanrı'yı kendi tapınaklarıyla sınırlandırıp başkalarını o sınırların içine almak istemez. Konfüçyüs'ün öğrencisi Çinli adam konuşurken kahve dükkanındaki herkes onu sessizce dinledi ve kimin inancının daha üstün olduğu konusundaki tartışma sona erdi. Bir tartışmayı ortadan kaldırmak için Doğu'nun bulduğu bu garip yöntem hakikatin üstünü örmek, örtmek uğrunda. Batı'da ise hakikat çoktan vazgeçilmiş, herkes kendi keyfinin uğrunda bir hayat yaşıyor. Dolayısıyla Tolstoy bu söylemiyle bizlere Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın büyüklüğünü ve izzet ve ikramını anlatacak bir kitabı yazamayacağını delillerine sunmuş oluyor. Efendim üçüncü hikaye bundan çok farklı değil. Orada da bir şeytan hikayemiz var.
Sonra adamın o köylüye de değil, toynakları ve boynuzları olan şeytanın ta kendisi olduğunu, orada oturup kıkırdadığını gördü. Şeytanın önünde çıplak ayaklı, üzerinde sadece pantolonu ve gömleğiyle uzanmış bir adam vardı. Pahom rüyasında yerde yatan adama daha dikkatli baktı ve adamın öldüğünü gördü. Yerde yatan adam kendisiydi. İnsanın kendisini öldürme süreç ve serüveninde şeytanın ilkesel duruşuna karşılık şu sözde söylenir. Çok fazla toprak var diye düşündü ama Tanrı bana bunun üzerinde yaşamayı nasip edecek mi? Hakikat Tolstoy'un bu söylemi ve buna benzer ifade ve ibareleri özellikle Doğu toplumundaki karmaşayı anlamamız için önemli bir mihenk taşı. Yine insanın aklını bulandırmaya yönelik, yine hakikati örtmek üzerine tasarlanmış bir düşünce biçimi. Efendim bu ve buna benzer kitaplarımızla devam ediyor yolculuğumuz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.